Kredi kartı yahut banka kredisiyle kurbanlık hayvan satın almak caiz midir? Bir Müslümanın banka kredisiyle değil kurbanlık hayvan, bir çorap dahi satın alması kesinlikle haramdır. Çünkü banka kredisinde faiz işin en başında uygulanmaktadır. Kredi kartına gelince bir belvai amme söz konusu olduğundan ulemamız Müslümanın borcunu zamanında ödemek kaydıyla kredi kartıyla bir alışveriş yapmasında sakınca olmadığını dile getirirler. Madem ki alışveriş yapılır ve madem ki kurbanlık da bir akittir, o halde kredi kartıyla kurbanlık hayvan da satın alınabilir hükmünü beyan ederler. Fakat kurban gibi mukaddes ve müşerref bir ibadetin kredi kartı gibi şüpheli bir fiiliyatla kirletilmemesinin, bulandırılmamasının daha mukaddes, daha güzel olduğu fikriyatındayız. Öyle ki Müslümanın peşin parasıyla gidip kurbanlık alması daha faziletli olduğu gibi gündelik hayatındaki alışverişlerinde de kendi parasıyla alışveriş yapıp kredi kartına bulaşmaması daha eftaldir, daha faziletlidir. Zor durumda olması kaydıyla kredi kartını kullanmasında da borcunu zamanında ödemek şartıyla bir beis yoktur. Bu videomun altına karşı çıkmak için yorum yazacak olan hocalarımıza şunu söylemem lazım ki, o yorumu yazmak için satın almış olduğunuz internet paketi de tıpkı kredi kartı gibi bir faiz şartnamesine bağlıdır ki sizler faturalarınızı zamanında yatırmadığınız zaman tıpkı kredi kartında olduğu gibi bir faize tabi tutulacaksınız. O halde o yorumu yazmadan önce iki defa düşünmeniz gerekmektedir.